Ayaklarım otuz altı mı? Bir bakar mısın?
Hemen inceleyeyim.
Dide otuz altı ya.
Yalan yok. Tamı
Evet, otuz
otuz
tamına otuz
altı.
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 Nereden anladın?
Bir gram yalan yok. Manyak mısın ya? Bak. Yok yok. Bu ayaklar öpülür, başa konulur bir.
Çok da lütfen.
Oo, arıza adam çıldıracak şimdi yorumlarda.
Ya Ali Biçim Show, siz ne biçimsiniz, ne biçim adamlarsınız? Hani benim için de zamanında o biçim şu biçim dediler ama Ali Biçim başka bir biçim. Teşekkür ederim. Böyle çok önemli, insan hayatında çok önemli bir yeri olan ayak fetişizmi ile ilgili bir yayında beni andığınız için çok onore oldum. Biliyorsunuz biz çok elit insanlarız, değil mi? Ve bu konu çok elit bir konu. Elit kardeşim. Ali Biçim Show. Ali Biçim, seni buradan öpüyorum. Öbür o saçlı sakallı arkadaş, çok tatlısın. Seni de gıgılarından öpüyorum lan. İyi ki ayaklarınız güzel değil ha. <laughs> Yalnız size şunu söyleyeyim. Program harikaydı. Gerçekten ben böyle bir program Türkiye'de izlemedim. Biliyorsunuz öncekinde de ayak fetişistliği üzerine bir uzun sohbet yapmışsınız. Gerçekten yani hislerime fena halde tercüman oldunuz. Şimdi bu arada bu programda o seksi stiletto stiletto ayakkabılarından içki içtiğiniz hanımefendinin ayakları ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Çaktırmayın. Bunu ona izletmeyin kardeşim. Bayıldım ama bayıldım. Bakın, hanımefendinin seks appeal'ı, yüzündeki seksiliği, güzelliği ve genel formu, vücudu süper. Süper abicim. Önünde eğilinir ki zaten eğildiniz. <laughs> Şöyle diyeyim yalnız, bu hanımefendinin ayakları genel anlamda bacakları ve ayakları hani form olarak güzel ama ama bak şunu mutlaka fark etmiş olmanız lazım birer ayak fetosu olarak. <clears throat> Hanımefendinin ayak baş parmağı ile orta parmak arasında sıkıntı var kardeşim. Bak bu yüzde yüz güzel bir ayak değil. Nereden biliyorum? Çünkü eşimin ayakları yüzde yüz güzel, hatasız. Allah bana onu öyle bahşetti çok şükür. O hanımefendinin genel tabii ayak duruşu, kıvrımı falan güzel ama ayaklarını böyle o sehpa mıdır nedir puf mu oraya dayadığında ben gördüm kardeşim. Bu hanımefendinin ayakları bir estetik harikası değil. Bak orta parmak ve baş parmak arasında bir bakın ona, tekrar bakın, orada bir sıkıntı var. Ama program harika bir programdı. Çok teşekkür ediyorum beni andığınız için. Zaten hani ben mimarım, güzel bir konuşmacıyım falan ama hatta şarkıcıyımdır aynı zamanda ama tabii beni yani en önemli anmanız gereken konu da budur. Bu anlamda da hakkınızı yemiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün ayak fetişistleri adına. Var olun.
Ya Didem Soydan'a bir moral alkışı be!
Ho.
Evet.
Nerede eşek var onu bulur.
Bu bayağı uykulukçunun kenarında pavyon.
Evet olsun.
Benim üstüm battı.
Wow.
Ben hayatımda Mesut Can Tomay'ın ilk defa... Lütfen.
Lütfen.
Ha ne yapalım oğlum, ne istiyorsun?
Soyunur musun diyor.
Bunları birine hediye. Çekilişle bir takipçi. Oo, arıza adam çıldıracak şimdi yorumlarda.
Şöyle söyleyeyim.
Benim altı hesabım var, hepsinden yorum atarım.
Eğer...
Hepsi.
<laughs>